Yani
Sendeyiz. Bir süredir orada bekliyorsun. Aktarmak istediklerim vardı. Aktar lütfen.
Evet. Evet Esra Hanım, Seyfi Bey'le ilgili burada dediğim gibi araştırmalar yaptık. Bir para kazanma ile ilgili usulsüzlük olduğunu iddia etti buradaki arkadaşları. Kısaca onu anlatmak istiyorum Esra Hanım. Bir canlı yayın uygulaması var.
Tabii.
Bu canlı yayında yayıncılara hediyeler, jetonlar atılıyor. Ya bu jetonlar genellikle çok cüzi rakamlar. Yani fenomenler bile çok büyük rakamlar, çok büyük paralar kazanamazken Seyfi Bey 5 dakika içinde 70-75 milyar, 70-75 bin TL kadar para kazanıyor.
herkesi dolandırıyor.
O videoda zaten sizlerde var. Birazdan koyacağız. Yani şunu demek istiyorum Esra Hanım. Fenomen olmayan birisi normalde ailesinin börekçisi var. Orada paket servis olarak çalışan bir insanın sosyal medyada bu kadar büyük paralar kazanması, 5 dakika içinde 70-70 bin TL para kazanması bize de çok garip geldi. Çünkü o kadar tanınmış insanlar bu platformda yayın yapıyorlar ama 5 dakikada bu kadar büyük paralar kazanmıyorlar. Söyledikleri iddialara göre ise Seyfi Bey'in bir arkadaş grubuyla birlikte kredi kartı patlatma işi deniyor bu.
Evet.
Yani başkalarının kredi kartlarını kopyalayıp bu evet söyledikleri yani benim evet Esra Hanım, benim duyumlarım, buradaki arkadaşlarının iddiaları var.
Bu bir iddia. Yani senin duyumunu aktarıyorsun.
Kredi kartlarını usulsüzce alıp bu uygulamaya jeton yükleyip birbirlerine para hediyesi attıktan sonra da bu parayı aynen.
Caner şimdi bağışla. Ben bu konuda gerçekten cahilim, hiç bilmiyorum.
Tamam.
Şimdi orada açılmış olan canlı yayında öncelikle bu Seyfi ismindeki kişi ne yapıyor?
Aynen. Evet.
Bir motosiklet yarışı yapılıyor. Bir online yarış bu.
Esra Hanım, o motor yarışı değil. Yani başka birileriyle PK yarışı yapılıyor.
Ne?
Yani birbirleriyle yarışıyorlar. Yani bu konuşuyorlar, işte şarkılar söylüyorlar.
Hı hı.
Ama Seyfi Bey hiçbir şey yapmıyor. Bir bayanla birlikte canlı yayın yapıyor. Bu yayın 5 dakika sürüyor. 5 dakika içinde Seyfi Bey'i takip edenler hediye atıyor. Karşı tarafı takip edenler hediye atıyor. Hediye atmaları gayet normal. Sevebilirler. Belki duruşunu, belki konuşmasını seven insanlar hediye atabilir.
Ne kadar takipçisi var mesela, baktık mı ona?
Bu gayet normal. Ama 5 dakika. Esra Hanım, tam takipçiyi bilmiyorum ama çok fazla bir takipçisi yok. Ama şunu da söylemek istiyorum Esra Hanım. 1 milyon takipçisi olan bir insan da bu kadar para kazanmıyor. Yani o video var bizlerde, bilmiyorum yayınlayacağız mı ama 5 dakika.
Yani şimdi 2500 kişi takip ediyor. 2500 kişi takip ediyormuş ama sen diyorsun ki 1 milyon takipçisi olup bu canlı yayını açan olan insanlar bu paraları kazanamazlar.
Aynen 2500 kişi. Evet.
Bu hediyelerin bir değeri var.
Asla, asla Esra Hanım.
Bir limiti var.
Evet. Bununla ilgili zaten biz araştırmalar yapmıştık. Yani limit yok. İsterseniz Esra Hanım 500 milyar da kazanabilir, 500 bin TL kazanabilir, 300 bin TL kazanabilir ama dediğim gibi çok ünlü ya da çok halk tarafından çok sevilen bir insan olması lazım.
Hı hı.
Ama dediğim gibi bir paket servisçi Seyfi TikTok'ta canlı yayın açıp 2500 takipçisi olan bir insan 5 dakikada 70 bin lira kazanıyorsa bu şüphelidir benim gözümde.
Hı hı.
Tabii yetkili makamlar bununla ilgili araştırma yapacaklardır.
Bunlar çok büyük paralar. O zaman herkes işi gücü bıraksın.
Ama abla
Yani.
Böyle bir sayfa açalım, karşısına geçilsin ve para kazansın.
Şimdi o kısa süredeki
Bunlar çok aklımın alamadığı şeyler.
Ve şöyle bir şey var Esra Hanım.
Evet Caner.
Bunlarla ilgili, evet. Bunlarla ilgili birçok videoları vardı.
Hı hı.
Seyfi Bey bu iddiaları biz öğrendikten sonra videoları da kaldırdı ama bizde videolar mevcut. Orada da görecekler insanlar. 512 bin K hediye alıyor. Bu gerçekten Esra Hanım, yani tanınmamış birisi için
Büyük rakam.
çok büyük rakam.
bu hediye alması büyük rakam, yani imkansız Esra Hanım.
Şöyle söyleyeyim Caner, şimdi sık sık bu canlı yayınları açar mı?
Sık sık açar. Her akşam açardı.
Her akşam. Yani eşin Seyfi Bey'in bu durumda her akşam hadi en az diyeyim 20 bin TL, en yüksek rakamlar bu 75-150 binler.
Her akşam. Yani ben
Her gün bu kadar yüksek rakam paralar mı kazanıyor?
her zaman böyle ama abla attığı kişiler de daha daha fazla büyük paralar kazandığı da oluyor.
Böyle büyük paralar mı kazanıyor?
Bu mesela 500-600'e vardığı şeyler oluyor.
Yani bu durumda Caner, bu kişi ayda ne kadar kazanıyor? Var mı bunun bir matematiği?
Esra Hanım biz hesapladık ortalama, yani günde farz edelim 30 bin TL kazansa 1 milyona yakın para kazanıyor. Ben ona da Seyfi Bey'e sordum. Seyfi Bey dedim, yani ben 20 senedir <laughs> ben fenomenim, ben açsam bu kadar para kazanamam, sen nasıl kazandın dediğimde ise o hediyeyi atanlar kendi arkadaşlarım bana atıyor. Ben de bir hafta sonra onlara geri atıyorum. Yani şöyle bir şey de var Esra Hanım, atılan hediye. Şimdi ben arkadaşıma hediye atacak olsam IBAN'ına parayı yollarım.
Niye atasın ya?
Çünkü o uygulama paranın %70'ini o uygulama kesiyor.
<laughs> Aynen öyle.
Yani 1000 TL para atıldıysa 700 lirasını uygulama kesiyor, 300 lirası Seyfi Bey'e kalıyor. Yani IBAN'dan atmak mı daha arkadaş olarak faydası sağlar yoksa dediğimiz gibi o uygulamadan mı?
Peki hem canlı yayın açmazsın hem arkadaşın sana destek olur. Senin iddian ve duyumların doğrultusunda burada bir usulsüzlük var aslında.
Aynen.
Var abla.
Yani burada
Evet.
bir oyun kurulmuş. O paranın açığa çıkması için aslında arka taraftan çevrilen dolaplar var.
Evet Esra Hanım. Evet.
Anladığım kadarıyla.
Evet.
şimdi Esra Hanım, Emniyet Müdürlüğü'nün son zamanlarda Caner, Emniyet Müdürlüğü'nün son zamanlarda bu işte
Çünkü Esra Hanım bu
Kara para aklama.
TikTok'taki bu fenomen adı verdiğimiz kişilerle ilgili yapmış olduğu araştırmalarda çok kısa sürelerde işte Caner'in de bahsettiği gibi 512 bin jetona ulaşıyorlar. Bu jetonların belli bir bedeli var. Yaklaşık da kısa sürenin içerisinde 73 bin, 74 bin gibi rakamlardan bahsediyoruz.
Aynen.
Kimse hiç tanımadığı birine bu kadar yüklü jetonu hediye etmez.
Bu kadar geçim derdi, ekonomik sıkıntı varken.
O anlamda da bunun altında yapılan araştırmalarda ya kara paranın aklanması yahut da kredi kartlarının kopyalanması suretiyle o kopyalanma esnasında sisteme paranın bir an önce kazandırılabilmesi adına bu kişilerin hesapları bloke konulmadan önce bu kartlardan hediyeler gönderildiği noktasında
Evet. Evet.
Hı hı.
Evet.
araştırmalar var. Ama Seyfi Bey'in bu konuda da cevap hakkı vardır.
Söz hakkı, cevap hakkı vardır.
O şunu söyleyebilir, ben canlı yayında çok fenomenim, şarkı söylüyorum ya da
Kullansın.
Yok.
takipçilerim şu, böreklerim çok satıyor. Böyle iddia da olabilir ama görünen o ki 512 bin K'nın yaklaşık 5 dakika içerisinde hediye edilmesi kafada büyük bir soru işareti.
İmkansız.
Caner, son cümlelerini alacağım. Süren bitiyor çünkü.
Evet Esra Hanım, biz dediğimiz gibi videoları kaldırmış ama günlük sürekli yayınlar açıyor. Bu yayınlarda en aşağı aldığı hediye oranı 100, 150K, 200K. Dediğim gibi bizdeki olan videoda da 512.000K almış. Şöyle bir şey var Esra Hanım. Emniyet bu insanları çağırdığı zaman kılıfını da uydurmuşlar. Diyorlar ki ben karşı tarafı tanımıyorum. Beni çok
Hı hı.
Bilmiyorum.
sevmişler. İşte dediğiniz gibi şarkı söylememi, oturmamı, konuşmamı sevmişler. Hediye atmış, gönlünden geçmiş, hediye atmış. Karşı tarafı ben tanımıyorum. Öyle dedikten sonra da tabii ki fazla da söze gerek yok. Ondan sonra tabii ki serbest kalıyorlar.
Peki. Teşekkür ediyorum. İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Şey yapıyor abla. Benim
Pınar.
çocuğumu getirecek, benim kızımı getirip bana gösteriyor. Göstermek zorunda. Ben o çocuğun velayeti bende, ben alacağım abla. Gitsin benden şikayetçi olsun.
Çocuk kaç gündür okula gitmiyor?
Çocuk okul açıldığından bir yana yok ki abla.
Yani kaçıncı sınıfa gidiyor şu anda?
Benim yanımda 2. sınıfa gidiyor.
İkinci, ilkokul 2.
Evet, evet.
Çocuğun okula gittiği okul, okulun müdürü, rehberlik bölümü kayıtlı olup okula gelmeyen ve devamsızlığı olan çocukla ilgili eminim, ümidim bir inceleme yapıp aileyle iletişime geçmiştir. Gerekli kurumlara da bu bilgiyi elbette vermiştir. Seyfi Taşdemir'in söz hakkı, cevap hakkı vardır.
Dolandırıcılık yapıyor abla.
Söz hakkını kullanmasını istiyoruz. Sizi şimdilik uğurluyoruz. Buyurun lütfen.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni kimsenin başından eksik etmez.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.